Listeliyoruz'dan herkese merhaba, ben Zeycan. Bugün sizler için görmeden ölmeyin diyebileceğimiz on bir farklı yeri listeliyoruz. Hadi hep beraber izleyelim. Ağaçların oluşturduğu Aşk Tüneli gerçekten görülmeye değer. Yeter ki gelen trene dikkat edin. Bir doğa harikası olarak Ukrayna'da bulunan tünel, çiftler için dünyanın en romantik mekanlarından birisi. Fakat trenlere dikkat etmekte fayda var. Romantizm yaşayacağız derken de listemizi sonlandırmayalım. Polonya'nın Krakow şehrinin yüz otuz beş metre altındaki tuz ocaklarındaki heykeller görenleri hayrete düşürüyor. Dini amaçla tamamen tuzdan yapılan heykellerin sayısı yüzü buluyor. Dine verilen değeri ayrıca yerin derinliklerindeki bir tuz katedrali de kanıtlamıştır. Meksika'nın güneyinde Pasifik'in orta yerinde kayalıklardan oluşan bu adanın denizin içindeki kısmında inanılmaz bir coğrafi şekil oluşmuş. Beyaz mercanların ortasında kırk metre derinliğinde masmavi kocaman bir mağara. Özellikle dalış tutkunları bu çukurun bitki ve hayvan zenginliğine hayran kaldıkları için dalış için çok rağbet görüyor. Kireçli kayalar ve volkanik patlamalar üzerine bir de rüzgar erozyonu. On binlerce yıl içinde meydana gelmiş inanılmaz bir manzara. Evet, sıradaki yer ülkemizden, Türkiye'den bir yer, Kapadokya. Yüzyıllardır insanlara ev olarak da hizmet veren peri bacaları her mevsimde, günün her saatinde bambaşka görüntüler veriyor. İlk çağlarda içlerine evler, kiliseler yapılan bu doğal yapılar yılın her zamanı bir başka güzel. Dünyanın bütün antik şehirleri arasında Petra'nın kendine has bir yeri var. Muazzam bir çölün ortasında heybetli kayaların içine yontularak inşa edilmiş bu yeri gördüğünüz zaman hayran kalmamak elde değil. Dünyanın en yüksek çağlayanına ev sahipliği yapan Venezuela'daki Angel Şelalesi tamı tamına dokuz yüz yetmiş dokuz metre yüksekliğe sahiptir. Şelale adını Amerikalı pilot Jimmy Angel'dan almıştır. Şelalenin güzelliğini karısı ve iki arkadaşına da göstermek isteyen Angel'ın kullandığı uçak, yerlilerin şeytan kanyonu dedikleri Oyan tepesine düşmüştür. Neyse ki kazada ölen olmamıştır. Dünyanın en büyük tapınak şehri Angkor Wat. Ormanlar arasında gizlenmiş Angkor medeniyetinin izlerini taşıyan bu mistik ve esrarengiz tapınaklar bin dokuz yüz doksan iki yılında UNESCO Dünya Mirası listesindeki yerini almıştır. altı yüz otuz yıl hüküm süren Khmer Krallığı döneminde elliden fazla tapınak inşa edilmiştir. Şili ile Arjantin sınırının olduğu bölgede bulunan gölün Şili'de kalan kısmına Carrera Gölü, Arjantin'de kalan kısmına ise Buenos Aires Gölü denmektedir. İnanılmaz derecede mavi suları ve bölgede bulunan ilginç yer şekilleri, üzerinde bulunan mermer adalarının da oluşturduğu etkiler ile insanı büyüleyen bir güzelliğe sahiptir. Gölün ortasında oluşan mermer katedral diye de anılan mağaralar, dalgalar tarafından altı bin yılda meydana getirildiği söyleniyor. Santorini, Yunanistan'ın iki yüz kilometre güneydoğusunda yer alan volkanik adalar grubudur. Minos uygarlığı dahil birçok uygarlığa ev sahipliği yapan Santorini bugün Akdeniz'in en çok rağbet gören turistik bölgelerinden biridir. Kutup ışıkları yeryüzünün manyetik alanı ile güneşten gelen yüklü parçacıkların etkileşimi sonucu ortaya çıkan doğal ışımalardır.
Bu büyülü ışıklar dünyanın en kuzeyinde, yüksek enlemlerde, Eylül'den Mart ayına kadar uzanan karanlık gecelerde, yeşilden kırmızı tonlarına uzanan renklere boyanan gökyüzü görenleri kendine hayran bırakıyor. Son olarak yine ülkemizden bir yer. Burdur'daki Salda Gölü, bembeyaz kumu ve açık mavi berrak suyuyla Türkiye'nin Maldivleri olarak adlandırılıyor. Yapılacaklar listenize eklediyseniz eğer kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.